Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 ve 19 Kasım bültenini değerlendireceğiz arkadaşlar. Yine birçok mücadeleye yer vereceğim. Şu son zamanlar birkaç gündür şöyle bültende çok güzel değilken bir dışarı işim vardı. Hatta söyleyeyim, kuzenim beni davet etti. Davete icabet ettik. Bir yurt dışına gidip geldim. Bu iki gündür de bu yüzden programda hazırlayamadım. Hatta gruplarımızda sadece kadroları görerek paylaşımlarda bulunduk ki bu ara çok yoğundum. Hem milli maça gittik, İspanya dönüşü, hem ya birçok işlerimiz vardı. İşte bu <coughs> arada da aradan çıkarmış olduk, hallettik. Çok yine birçok mücadeleye yer vereceğim. Bize kazandıracağını düşündüğüm maçlarla karşınızdayım. Dilerseniz sizlerle değilken <coughs> son neler yaptık şöyle bir gözden geçirip maçlarımıza geçelim. Mesela 13 Kasım günü katıl gruplarımda bir ideal kuponumuz vardı. Kulüp Brugge, Antwerp ev 1.5 gol üstü, Standard Liège, Glois mücadelesini 2.5 gol üstünde değerlendirdik. Bizlere 369 TL kazandırdı. Tabii ben görüyorsunuz, resimlerde de görüyorsunuz. 369 TL bu en küçük misli oynayanlar için arkadaşlar. Yüksek misli oynayanlar 3690 TL kazandılar. Bu küçük misli oynayanlar, ben küçük mislini baz alıyorum. Yani hani önceki programlarda da söylüyorum. Pireyi deve etmiyorum. Ben deveyi pire ederek sizlere anlatıyorum. Sizler varın anlayın. Ve aynı gün arkadaşlar bir kuponumuz daha vardı. Orenburg Krasnodar ev 1.5 gol üstü. Rosenborg Sarpsborg yine ev 1.5 gol üstü. Valerenga Molde mücadelesinde karşılıklı gol var olarak değerlendirdik. Bu kombinimiz de başarılı oldu. Günün ideal kombiniydi. Yine ya ufak misli oynayanlar 799 TL, yine yüksek misli oynayanlar da 7700'lerin üzerinde kazandılar. Ve YouTube kanalımızda da hatırlayacaksınız. Aynı gün 5 mücadeleye yer vermiştik. Hatta bir de kombin tavsiyemiz vardı. Başarılı oldu. Rosenborg, Sarpsborg F0 ilk yarı 0.5 gol üstü.
Ve Feyenoord Excelsior mücadelesinde 3.5 gol üstünde değerlendirdik. 2.15'lerde bir oranı vardı. Bu da başarılı olmuştu. Ve YouTube'da aynı gün 5 maç mücadeleye yer vermiştik. Bunun 4'ü başarılı oldu. Valerenga Molde yine karşılıklı gol var. Katıl gruplarımızda da vermiştik. Rosenborg, Sarpsborg, ev ilk yarı 0.5 gol üstü. Feyenoord, Excelsior 3.5 gol üstü. Kulüp Brugge, Antwerp ev 1.5 gol üstü. Sadece orada gelmeyen maçımız Paris Saint Germain Auxerre'de ilk yarı 1.5 gol üstü dedik. Maç çok gollü oldu ama gollerin büyük bir çoğunluğu ikinci yarı çıktı. İlk yarı 1-0 bitmişti. Zaten o günden sonra dediğim gibi İspanya'ya gittim. Barcelona'ya gittik. Kuzenimizin davetini icabet ettik. Gezdik biraz Cruyff Meydanı falan. Bizler için de iyi oldu. Tekrar sizlerleyiz, karşınızdayım. Ve 16 Kasım günü arkadaşlar Türkiye-İskoçya mücadelesini ev ilk yarı 0.5 gol üstü olarak değerlendirdik. Katıl gruplarımızda günün ana kuponuydu. Moldova Azerbaycan mücadelesinde 1.5 gol üstünde değerlendirdik. 635 TL gibi bizlere güzel bir kazanç elde ettirdi. Yüksek oynayanlar da 6000 liranın üzerinde kazanç elde ettiler ve günün tek maçıydı. Moldova Azerbaycan mücadelesinde 2.5 gol üstünü tekli olarak verdik. Bunun da 2.26 gibi güzel bir oranı vardı. Bu maçımız da kazandı. Yine küçük misli oynayanlar 305 TL gibi bir kazanç elde ettiler. Yüksek oynayanlar da 3000 lira gibi bir kazanç elde ettiler. Aynı gün canlı paylaşımlarda 7 tahminde bulunduk. 7'si de başarılı oldu. Ki canlı tahmin deyince böyle 1.20'ler, 1.25'ler, ilk yarı 0.5 gol üstüler aklınıza gelmesin. Yani 3.60, 2.15, 1.58, 1.67, 1.88, 1.68, 1.61 gibi oranı vardı. 7'de 7 yaptık aynı gün. Ve 17 Kasım, son olarak 17 Kasım günü de bir futbol ve bir basketbol mücadelesi değerlendirdik. Futbol mücadelemiz tek maçlıydı. Yine tek maç yüksek orandan gittik arkadaşlar. Bu başarılı oldu. Romanya Slovenya mücadelesini ilk yarı 1.5 gol üstü olarak değerlendirdik ki ya müthiş bir oran vardı. Yanılmıyorsam 2.90'larda bir oranı vardı. Bu başarılı oldu. Hatta 2.94'tü. Hatırladım, 2.94'tü. Bizlere çok güzel bir şekilde kazandırdı. Yine 4800 lira civarı bir para kazandık. Yani burada Romanya, Slovenya ilk yarı 1.5 gol üstü kim cesaret edebilir? Almanya. Katıl gruplarında üyelerim bana çok kez sordu. Almanya maçına ne oynayan? Almanya maçını oynamayın dedim arkadaşlar. Riskli buluyorum. Riskli görüyorum. Daha önceki gün yine ilk yarı 1.5 gol üstü tek maç paylaştık. Ki yani kimsenin akıl edemeyeceği maçtı. Ki Almanyaları, İspanyaları bilmem nelere oynamıyoruz arkadaşlar. Kadroları görerek paylaşımlar yapıyorum. Ve gerçekten Ve bu yani berbat dandik bültende müthiş bir şekilde kazanıyoruz. Herkesin patladığı gün biz full çektik arkadaşlar. Kaç gündür üst üste katıl gruplarımızda full çektik. Düşünenler varsa yine dileyenler katıl gruplarına da katıl butonu aracılığıyla da gelebilirler. Geçelim hemen dilerseniz maçlarımıza 18 Kasım günüyle başlayalım arkadaşlar. İlk maçım Mısır Belçika mücadelesi. Hatta maçımıza geçmeden önce son sormuş olduğum skor sorusunu bilen ve seçilen bir kardeşimiz varmış. Onu da şöyle ekranlara gelsin ben maçı anlatırken. Mısır Belçika mücadelesi ilk maçım. Ya burada ben Belçika'nın 2 gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.40 gibi bir oran açılmış. Deplasmanda Belçika 2 gol bulur diyorum. Mısır'da yani ben Belçika'ya karşı çok da bir direnç gösterebileceğini sanmıyorum. 1.40 oranıyla değer 1.5 gol üstü kuponlara yazılır. Geçelim diğer mücadelemize. İsviçre'den bir mücadele. Bellinzona Thun mücadelesi. Burada deplasman ilk yarı 0.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Thun böyle deplasmanları sever arkadaşlar. Normalde bu maçın favorisi hani ortada bir maç. Ama Thun'un ilk yarı hızlı başlayıp bir gol bulacağını düşünüyorum. 1.58 oranı var. Burada benim tercihim bu oldu. Dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve 18 Kasım günü için son maçım arkadaşlar. Lütfen unuttuysak şöyle videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Bizim için çok çok önemli. Helmond Graafschap mücadelesi. Ben bu mücadeleyi ilk yarı 1.5 gol üstünde değerlendirdim arkadaşlar. Ki Helmond'dan ötürü. Helmond evinde hızlı başlayan bir ekip ki bazen böyle çıkışlarda ani geri dönüşlerde çok gol de yiyebilen bir ekip. İlk yarı böyle goller izleyeceğimizi düşünüyorum. 2.15 gibi bir oranı var. Helmond Graafschap mücadelesi için benim buradaki ana tercihim ilk yarı 1.5 gol üstü yönünde. Daha idealden 2.5 gol üstü de dileyenler değerlendirebilirler. 18 Kasım günü için maçlarım bunlar da arkadaşlar. Dilerseniz 19 Kasım gününe geçelim. 19 Kasım günü çok mücadele var. Yine alt liglerden de seçtiğim maçlar var ki alt liglerde yani başarılıyız arkadaşlar. Bizler gruplarımızda da paylaşıyoruz. Yeri geliyor yabancı yani yurt dışında ikamet eden üyelerimize de maçlar paylaşıyoruz. Yani hakim olduğumuz alt ligler, hakim olduğumuz ligler. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. Manisa Spor, Erzurum Spor arkadaşlar. Günün skor sorusu. Günün skor sorusu aynı zamanda Manisa Spor, Erzurum Spor maçının skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi katıl Telegram VIP grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Geçelim maçımıza. Ben gollü bir mücadele bekliyorum. Erzurumspor'u daha önce anlattım.
Ya çok böyle yavaş oynuyordu. Ağır çekimde gibi oynuyordu. Son birkaç maçtır ben iyi emareler gördüm Erzurumspor'da. Ki burada Manisa'nın futbolunun Erzurum'u tetikleyeceğini düşünüyorum. Erzurum mecburen Manisa'nın temposunu ayak uyduracaktır. Bu maç ya da en az 3 gol izleriz diyorum. 1.59 oranıyla tercihim 2.5 gol üstü yönünde ve aynı zamanda günün skor sorusu arkadaşlar. Diğer mücadeleye geçelim. Danimarka 2. Lig'den bir mücadele. Frem Kolding mücadelesi. Ben gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Danimarka 2. Lig'de günün gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalardan 1.41 gibi bir oranı var. Hatta ben ideal kuponuma da bu şu an sizlerle paylaşacağım maçları da değerlendireceğim ideal bir kupon yapıp. Ki sizler de biliyorsunuz bülten dar. Yani normal şartlarda yüksek mesela ne atıyorsunuz? 200 lira atıyorsanız bugün 30 lira atın. Yani bugün biraz mislileri düşürelim. Sizler de biliyorsunuz bülten dar, çok da riske etmeye gerek yok. Frem Kolding maçı için tercihim 2.5 gol üstü. Geçelim diğer mücadelemize. Hindistan'dan bir mücadele. Hyderabad Kerala mücadelesi. Hyderabad'ı ben takip ediyorum. Önceki sezonlarda çok değerlendirdik. Burada hatta birkaç takımımız var. Bunlardan biri Hyderabad. Burada ev ilk yarı 0.5 gol üstü diyorum. Evinde ilk yarıdan gol bulur diyorum Hyderabad için. 1.58 gibi güzel de bir oran açılmış. Ev sahibinden evinde ilk yarı gol bekliyorum. Geçelim bir sonraki mücadelemize. Belçika 2. Lig'den bir mücadele arkadaşlar. Beerschot Kulüp Brugge U23. Yani ikincilik gençlik ligi diye de geçiyor. Burada ilk yarı 1.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Ben ilk yarının hızlı başlayacağını düşünüyorum. Ha, idealden 2.5 gol üstü alabilirsiniz. İdeallerin 2.5 gol üstü hatta her kupona da girer. Biraz yüksek oran verelim dedik. 1.89 oranıyla ideali 2.5 gol üstüdür arkadaşlar. Dediğim gibi her kupona da girer. Benim burada tercihim 1.89 oranıyla ilk yarı 1.5 gol üstünde oldu. Geçelim bir sonraki mücadelemize. Kuzey İrlanda'dan bir mücadele. Glenavon Coleraine mücadelesi. Burada yine günün gollü geçmesini beklediğim maçlardan 2.5 gol üstünde değerlendirdim. 1.41 gibi bir oranı var. Dileyenler yine kombinlerinde yer verebilirler. Bir sonraki mücadelem İngiltere Lig 1'den Sheffield evinde Shrewsbury'yi ağırlıyor. Ben Sheffield'ın bu maçı evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sheffield evinde kazanacaktır diyorum. 1.27 gibi bir oranı var. Dileyenler, oranı düşük bulanlar tamamlama maçı olarak da değerlendirebilirler. Bir sonraki mücadelem İngiltere 2'den Barrow Hartlepool mücadelesi. Ya bu mücadelede ben ilk yarı tempolu gollü bir maç bekliyorum. Hatta ilk yarı 1.5 gol üstü, ilk yarı 0.5 gol üstü gittim geldim. Ha kuponuma koyacaksam ilk yarı 0.5 gol üstü tamamlama maçı olarak koyabilirim. İlk yarıdan eşitlik bozulur diyorum. İlk yarı 0.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Harrogate Mansfield mücadelesi için.
Bir sonraki maçım Hollanda alt liglerden bir mücadele. Den Bosch Venlo mücadelesi. İki takımdan da gol bekliyorum. Venlo'nun deplasmanda gol bulacağını ve Den Bosch'un da evinde karşılık vereceğini düşünüyorum. Tercihim burada karşılıklı gol var. 1.35'ler gibi bir oranı var arkadaşlar. Dileyenler yine kombinlerinde yer verebilirler. Arkadaşlar unuttuysak lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenerek de destek olmayı lütfen unutmayın. İsviçre'ye gidiyoruz. Stade Quicky Yverdon mücadelesi. İsviçre'de günün <clears throat> gollü geçmesini beklediğim maçlarından bir tanesi. Burada 2.5 gol üstüne gittim. En az 3 gol izleriz. Hatta erken bir gol gelmesi halinde sanki böyle 3.5 gol üstüne de gidecek bir maç gibi duruyor. Burada ben idealden 2.5 gol üstü aldım. Dileyenler yine aklına yatanlar değerlendirebilirler. Ve son mücadelem arkadaşlar yine Hollanda Keukenliğinden Heracles Top Oss mücadelesi. Ben Heracles'ten ilk yarı evinde hızlı başlamasını bekliyorum. İlk yarı ev 0.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Hatta Heracles ilk yarıyı da önde kapatabilir. Kapatmasa dahi en kötü ihtimalde evinde ilk yarı gol bulacaktır arkadaşlar. 1.25, 1.26 gibi oranı var. Dileyenler bunu da tamamlama maçı olarak değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, bir solukta anlatmaya çalıştım. 18 ve 19 Kasım bültenini değerlendirdik. Buradan cımbızlayıp kendi kombinlerinizi de oluşturabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı da beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.